Geldiniz birbirini görmediniz değil mi?
Aa, yok, <laughs> ya inşallah, inşallah yolda yapar.
İnşallah.
Nasılsınız?
Bugün Karaköprü Belediyesi olarak İl Başkan Yardımcımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Karaköprü İlçe Başkanımız, Meclis Başkan Vekilimiz, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, köy muhtarımız, köy ahalimizle birlikte Şeker, Bentbaşı, Kırsal Mahallemizdeki çok amaçlı salonumuzun açılışını gerçekleştirmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Tabii Karaköprü Belediyesi olarak biz söz verdik. Rüzgarlı bir havada burada temelini attık. Çok kısa bir zaman önce bugün de açılışını gerçekleştiriyoruz. Karaköprü Belediyesi olarak kırsalda verdiğimiz sözü yerine getiriyoruz ve biz burada bu çok amaçlı salonun sözünü verdik. Bugün burada mahallemizle birlikte, eşrafımızla birlikte açılışını yapıyoruz. Tabii bizim bu kırsal mahallede yaptığımız bu çok amaçlı salonumuz aslında köy konağı tarzında yapılan bir hizmet. Biz burada bunun bir taziye evi babında değil de burada insanlara işte köy konağı tarzında toplantılarını gerçekleştirmeleri için, güzel günlerde kullanmaları için, düğünlerini, kınalarını, sünnetlerini her anlamda ve en önemlisi öğrencilerimizin burada boş zamanlarında kitap okumalarını sağlama amaçlı yapıyoruz biz burada bu hizmeti. Tabii önemli olan bu hizmeti yaparken vatandaşlarımızın, burada kırsal mahallemizde bulunan vatandaşlarımızın çok amaçlı salonumuzu en verimli bir şekilde kullanmalarını sağlamak. Ve ben buradan gerçekten buradaki yeri özellikle tahsis eden Heşsalah Demir Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. İnşallah biz tüm kırsal mahallemizde çok amaçlı salonu olmayan yerlerde de bu hizmetleri gerçekleştirecek ve ak belediyelerin verdiği hizmeti tüm vatandaşlarımıza göstererek onlar için var olduğumuzu, onlar için bu hizmeti gerçekleştirdiğimizi göstermiş olacağız. İnşallah biz bu hizmetleri gerçekleştirerek Karaköprümüzü hak ettiği yere getireceğiz.
Kırsal kesimlerde de hizmetimiz devam ediyor.
Şeker mahallemizde yapılan bu çok amaçlı salon köyümüze hayırlı olsun. Bu güzel eseri buraya kazandıran Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli, meclis üyelerimiz ve çalışma arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Köyümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yaklaşık bir yıl önce burada böyle bir hazırlık yapılmıştı. Yer tespitleri yapıldı. Yer tespiti ihalesi yapıldıktan sonra da kısa bir sürede böyle güzel bir salon Şeker mahallemize kazandırıldı. Gerek belediye başkanımızın gerek belediye meclis üyelerimizin bu özverili çalışmalarından dolayı ben kendilerine şahsım ve AK Parti'miz adına teşekkür ediyorum. Çünkü AK Parti'nin çalışmaları e, genellikle yerelden genele doğru gitmiştir. Yereldeki başarılarımız geneldeki başarılarımızı da tetiklemiştir.
Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Bu çok amaçlı salonu bize kazandıran belediyenin çalışanından en yüksek mertebesine kadar hepsine Allah razı olsun. Yaptıkları hayrı Allah-u Teala dergah izzetinde kabul ve karin eylesin.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Bismillah. Allah hayırlı etsin. Burayı yer vererek sen sebep oldun. Eyvallah. Allah senden de razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.